Bugün YouTube kanalımızda sizlere Kirkkilit otunu, Kirkkilit otunun faydalarını, ulama otunu, Kirkkilit otunu yararlarını anlatacağız. Kirkkilit otu doğada birçok çeşidi olmakla birlikte bunlara at kuyruğu da denmektedir. Ulama cinsi kirkkilit otu da denmektedir. Kirkkilit otunu alternatif tıpta ilk kullanan Antik Yunan çağındaki Yunan İmparatorluğu, yani Yunan İmparatorluğu'nun devamı Bizanslılar kullanmıştır. Kirkkilit otu bugünümüzün çağında özellikle 40 ve 50 yaşlar üzerinde hastalarda bir veba olan tüm romatizma, kireçlenme, artrit, gut hastalığında eklemlerdeki kıkırdakların zayıflamasından dolayı eklemlerin birbirine sürtünerek oluşturulan adına kireçlenme diye tabir edilen romatizma hastalıklarında, kemik erimesi hastalıklarında, gut hastalığında, nevralji hastalıklarında kirkkilit otu bir romatizma ilacı olarak asırlardır alternatif tıpta bir kemik erimesi ilacı olarak kullanılmıştır. Kirkkilit otu üzerinde barındırdığı yüksek düzeydeki kalsiyum, E vitamini, K vitaminleri sayesinde güçlü kemik yapıları oluşturarak insanoğluna doğal bir romatizma ilacıdır. Savaş ve kıtlık dönemlerinde Roman vatandaşları, Roman insanlar bu kirkkilit otunu o zamanki kıtlık dönemlerinde, savaş dönemlerinde kirkkilit otunun bu taze yapraklarını haşlayarak o zamanın zorlu koşullarında bunu bir karınlarını doyurmak için bir yemek olarak, besleyici bir yemek olarak kullanmıştır. Bilindiğimiz gibi savaşlarda, zorlu savaş koşullarında, kıtlık koşullarında insanoğlu doğadaki otları haşlayıp pişirerek, yiyerek karınlarını doyurmuşlardır. Modern çağda olmadığından dolayı bu o zamanki çağlarda kirkkilit otu tamamen ilkel yolunda kullanılarak bu kirkkilit otunun faydası yüzyıllardır nesilden nesile kullanılarak, kulaktan kulağa faydaları söylenerek bu günümüz çağının modern çağında kirkkilit otu kullanılmaktadır. Kirkkilit otu doğal bir romatizma ilacı olduğundan güçlü kalsiyum vitamini oluşturduğundan insanoğlunda güçlü kemik yapısı oluşturur. Kas ve iskelet sistemi yapısını kuvvetlendirerek her türlü kemik erimesi, artrit, gut hastalığında, işte romatizma kireçlenme hastalığında, kemik özellikle 50 yaşı üzeri insanlarda, kadın ve erkeklerde görülen kemik erimesi hastalıklarında güçlü kemik yapısı geliştiren kirkkilit otu bir alternatif tıpta romatizma ilaçlarında tavsiye edilen 3 sıralarda bir doğal bir bitkisel üründür. Kısaca bahsetmek olursa kirkkilit otunu aktarlarda özel kurutma alanlarında daha önceden kurutularak aktarlarda böyle yeşil kurumuş halini bulabilirsiniz. Siz kirkkilit otunu bir kurumuş bir halini şöyle ufak bir çaydanlıkta 5 dakika kadar kaynadıktan sonra içtiğinizde bunu bir hafta 10 günde kullanmamız gerekiyor. Genellikle başta tüm kas ve iskelet yapısını güçlendirerek kemiklerin içindeki boşlukları da doldurarak bunun adına da östeoartrit adı verilen kemik erimesi çeken hastalar güçlü kemik yapısına ulaşmaları için kirkkilit otu tüm kas ve iskelet sistemini güçlendirerek bir romatizma kireçlenme ilacı olarak, bir gut hastalığı ilacı olarak kullanılmıştır. Kirkkilit otu antiseptiktir ve az miktarda da olsa antibiyotik etkisi de vardır. Bu şu demektir ki bu bitkinin de hafif gripal enfeksiyonlarda işte bir antibiyotik ilacı olarak da bir antiseptik ilacı olarak da kullanılmıştır ama esas önemli faydalı olduğu yer kireçlenme, romatizma, artrit, osteoartrit hastalıklarında kirkkilit otunu ecdadımız, atalarımız asırlar boyu bunu bir romatizma ilacı olarak kullanmışlardır. Bugün doğada sizlere kirkkilit otunun ulama tipi versiyonu olan kirkkilit otunu Torosların engin yamaçlarında bularak sizler için faydalarını anlatmaya çalıştık, görüntülemeye çalıştık. Hoşça kalın.